Herkese merhaba arkadaşlar. 28 Temmuz Çarşamba yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da 8 koşuluk bir program olacak. Ben yine her ayak için tuttuğum safkanlardan, yine iyi koşmasını beklediğim safkanlardan yine bahsedeceğim ve ön plana çıkarmaya çalışacağım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışacağız ve yine bir dipnot vereyim ben yine. Size verdiğim safkanları kağıda not olarak yazarsanız daha sonra kendi tuttuğunuz safkanları da eklerseniz altılı ganyanı bulma konusunda daha güzel bir adım atmış olacağız. Bildirimlerinize de beğen butonuna da basarsanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi yorumlarımıza geçelim. Üçüncü koşuyla birlikte saat 3.30'da handikap 15 bir mücadele, 2400 metre içinde 8 safkanın bir araya geleceği mücadele İstanbul koşuları start verecek. Birinci ayak başlayacak. Benim önceliğim burada 3 numaralı King Kova olacak. Bu Kaneko temsilcisi aslında son yarışında daha ağır grupta safkan, yanlış hatırlamıyorsam burada yüksek bir AGF verisi görmüştü bir önceki yarışındaki, o zaman gerçekten çok iyi de tutuluyordu safkan o gün ama 3. oldu bu safkan. Yine biz kuponumuza vermiştik. Yine bu safkanı bombada vermiştim ben. Bugün daha uygun grupta koşacak. Daha uygun yarış grupta safkanlar var. Önceliğim olacak 2-3 numaralı King Kova Hışman Çizik idaresinde kazanmaya en yakın isimdir burada. Rakibi noktasında 2 numara Encantador yine Özcan Yıldırım idaresinde. Safkan'ın biraz kilo dezavantajı var ama son ikinciliği çok güzeldi ki çalışmaları da gayet güzel çıkıyor. Bu safkanı da yine burada imkan dahilinde değerlendirelim. Sonra bomboş kilosu yine Adem Aslan idaresinde mutlaka değerlendirilmesi gereken safkan 6 numaralı Cavassarello, yine Smart Robin temsilcisi 6 numaralı Karasiolo'yu mutlaka burada bombada mutlaka değerlendirelim ve çok geniş oynayacak arkadaşlar. Yerimiz varsa 1 numaralı Tevazu'ya da yine Halil Yolaçıcı idaresinde imkan dahilinde yer verebilirler. Yani önceliğim 3 numaralı King Kova olsa da bu safkanın kötü koşmasında 6 numaralı Karasiola, yine 2 numaralı Encantador, bence bu 3 safkan yeterli olacaktır. Geniş oynayacak arkadaşlar. 1 numaralı Tevazu'ya da imkan dahilinde yer verebilirler. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yanı handikap 14 bir mücadele olacak. 1400 metre kumda da 11 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki aslında baktığımız zaman çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele ki burayı biraz fazlaca atla geçmek zorundayız ki buradan güzel de bir ganyan elde edebilelim. Önceliğim burada 7 numaralı Ertegi olacak. Yine Halis Karataş tercih ki bu safkanın ben son yarışlarını ölçü almıyorum. Yine bu safkan uygun da bir kilosu var. Bugün sonlarda çok güçlü gelebilir ki 24.6 gibi çok güzel de bir sprinte imza attı. 7 numara Ertegi. Aslında gerçekten çok güzel bir pedigriye, önemli bir pedigriye sahip bu safkan ama yarış içerisinde bir sorunu var bu safkanın. Yine kapalı gözlük takılmıştı safkana. Sonra çıkaldı Dilbağ'la geçen yarışta koşmuşum. Kapalı gözlük şimdi tekrar takıldı.
Bu safkanın yarış içinde biraz sıkıntılar var ama ben giderildiğini düşünüyorum. Zaten bu safkan bir kere kazandığı zaman seriye bağlayacaktır. Bu safkana güveniyorum ben. Yine bomba da değerlendirelim. Bu safkanın kötü koşması halinde son form durumunu beğendim. 1 numara Winterfield. Yine Furkan Yüksel idaresinde mutlaka değerlendirmesi gereken bir diğer safkandır. Yine 2 numara Editör Ali Can İnci idaresinde yine Winterfield'in arkasına ikinci girmişti ama bu sefer çok farklı koşacaktır Ali Can İnci ile. Ve son olarak da 3 numaralı Karacakayalı, yine yerimiz varsa 5 numaralı Ceylan Han'da daha sonra geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler. Yani önceliğim 7 numara Ertegi, rakip noktasında 1, 2, 3 ve 5 numaralı safkanlar bence yeterli olacaktır. Yine burada tuttuğunuz ya da çıkarmak istediğiniz safkanlar varsa onları da bu zorlu koşuda bence değerlendirebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. ayağına. Grup 3 bir mücadele var. 1200 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki kupalı bir koşusu. Aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti koşusu çok önemli bu koşu. Ben bu koşuda size bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. Yani günün en güvenilir bankosu olarak bu safkanı burada deneyeceğiz. O da son yarışını 3. bitiren 1 numaralı Alihan olacak. Üstünde Halis Karataş var. 1 numaralı Alihan yani bu grubu geçmeyecek. Hangi grubu geçecektir? Ben de çok merak ediyorum. Çok çok uygun bir grup yakaladı. En son Şarpan'ın arkasına ikinci, üçüncü olmuştu Safkan. Bugün daha 5 gömlek üstün bir Safkan bu Safkan bu gruptan. Bence son 200'lere geldiği zaman Alihan grubun liderini alıp güzel aksiyonla finişi görecektir düşüncesi için. Bence çok kolay kazanacaktır. Bu gruptan çok çok üstü olan 1 numara Alihan'ı bugün Halis Karataş idaresinde bu önemli koşuda yalnız bırakabiliriz. Geldik Altılı Ganyan'ın 4. ayağına, şartlı 5 bir mücadele olacak. 1300 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki benim önceliğim burada 4 numara Mavra olacak. İki safkanın son yarışlarını ölçü almıyorum. Bugün daha uygun bir grup yakaladı Özcan Yıldırım idaresinde. Kendini her an unutturabilir ve sonlarda çok güçlü gelebilir. Bu safkanın kötü koşması anda rakip noktasında 2 numara Ulubatur, yine Fırat Aslan idaresinde birbirinden güzel yarışları var ama safkanın son yarışını ölçü almıyorum ben. Yine bugün dinçlikle çok çok iyi bir koşu gelebilir. Yine 1 numara Taçsız Kral. Biraz kilo dezavantajı var ama son yarışını güzel bir dereceyle kazanmıştı. Yine istek ve imkan dahilinde geniş oynayacak arkadaşlar. Yine 1 numaralı Taçsız Kral ve 7 numaralı Yoldaşan'ı da burada deneyebilirler ama ben burada iki safkana öncelik vereceğim. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi 2 numara Ulubatır ve 4 numara Mavra olacak. Önceliğim bu iki safkanla burayı geçmektir. Ama dediğim gibi geniş oynayacak arkadaşlara 1 ve 7 numaralı safkanlara, hatta yerleri varsa 6 numaralı Umutlu'ya da bu önemli koşuda yine yer verebiliriz.
Geldik altılı ganyanın tabela ayağına, kısa vade 8 bir yarış var. 2100 metre çimde de 6 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki dişilere de has bir yarış olacak. Yine baktığımız zaman zor, bir o kadar da çok dengeli mücadele aslında, hangi safkan gelirse gelsin benim için pek şaşırtıcı olmayacaktır. Ben bugün önceliğim 4 numara Aragon olacak. Akın Sözen idaresinde birbirinden güzel yarışları var. Yine safkan Victor Galop temsilcisi ki son çıktığı yarışta da zaten yakın ara ikinci olmuştu. Gerek sprint gerek galoplarıyla da çok ön plana çıkan, düzlük sprinti mükemmel olan bir safkan 4 numaralı Aragona bugün Akın Sözen idaresinde benim öncelikle tuttuğum safkandır. Bu safkanın kötü koşması halinde 2 numaralı Sensizim. Bu safkanı mutlaka yabana atmayalım. Geniş oynayacak arkadaşlara bombada bu safkanı değerlendirelim. Son yarışını ölçü almayın. Çok kalite bir safkandır aslında bu safkan. 2 numaralı Sensizim buranın bombada değerlendirilmesi gereken safkandır yine Müslüm Çelik idaresinde. Yine 5 numaralı Girl Genebet ve 3 numaralı After Tulip bence burası için yeterli olacaktır. Yine sizin burada tuttuğunuz safkanlar var. Yine 6 numara Victor Bavl gibi safkanı da burada geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler. Çünkü dediğim gibi çok önemli bir koşu ve dengeli de mücadele. Yani önceliğim 4 numara Aragona, daha sonra 2 numaralı Sensizim, 5 numara Gol Genebet ve 3 numara After Tulip olacaktır. Yine dediğim gibi bu 4 safkan burada ayrım yapılmadan denenmelidir. Geldik altılı ganyanın son ayağına, şartlı 3 bir mücadele olacak. 1400 metre çimde de 11 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki bu mücadelede altılı ganyanın son ayağı da bitmiş olacak. Benim önceliğim burada 3 numara Uludaz olacak Ahmet Çelik idaresindeki, aslında safkan yarın yüksek AGF çıkacaktır ki çok kalite bir safkan. Aslında baktığımız zaman yaşı biraz ilerledi bu safkanın, Ahmet Çelik var üstünde. Normalde bu gruba toz duman attırabilecek bir safkan 3 numara Uludaz. Ama ben bu safkana güvenmedim. Son yarışları aslında gayet güzel ama yaşı ilerledi biraz safkan. Her an için yine ben yine at yazmakta doğru buldum ama yine küçük oynayacak arkadaşlar bu safkanı küçük kuponlara riske edilebilir bir safkan olarak değerlendirebilirler. Ama ben yine son yarışını kazanan 2 numara Gold Polad'ın yine burada rakip olabileceğini ve rakibinin en ufak hatasını burada affetmeyeceği düşüncesi içindeyim. Mustafa Çiçek idaresinde bence 2 ve 3 numaralı safkanların burada yarışı finişi bitireceği düşüncesi içindeyim. 2 ve 3 numaralı safkanlar bence burası için yeterli olacaktır. Yani önceliğim 3 numaralı Uludaz olacak. Küçük kuponlara da riski olabilir. Rakibi noktasında da 2 numaralı Gold Polad'ı burada değerlendirmeye alalım. Arkadaşlar İstanbul yorumlarım bu kadar. Bugün sadece İstanbul yolu var. Biliyorsunuz ben Elazığ, Şanlıurfa gibi videoları yorumlamıyorum. Aslında istek geliyor ama belki ilerleyen zamanlarda vakit bulabilirsem onları da değerlendirmeye daha sonra alabiliriz. Ama şimdilik bu şekilde devam edecektir. Lütfen kanalıma abone olup bildirimlerinizi de açın ki bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için bildirimlerinizi açmanız şarttır. Yine bir sonraki koşu günlerinde görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.